İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda UEFA Avrupa Ligi yarı final maçları ve Konferans Ligi yarı final maçlarından bahsedeceğim. dört tane maçımız var zaten toplamda. Biliyorsunuz zaten ilk maçlar oynandı. Bunlar ikinci maçlar. Bu arada Şampiyonlar Ligi hala devam ediyor. Ee, videonun ilk ayağı hiç fena değildi. Ee, Liverpool'un iki gol atarını aldık. Kazanırını aldık. Bir tek korneri gelmedi. Gayet mantıklıydı. Bournemouth maçı vardı. İlk yarı sıfırı bir seksen yediden geldi. Şimdi çarşamba günü ne olacak onu göreceğiz. Biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Bize katıl gruplarından destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ücretsiz Telegram grubumuz var. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Orada muhakkak bulunun. Çünkü N B A maçları atıyoruz. Onun dışında e, paylaşımlar yapıyoruz. Onun linkini kendi yorumunun altına bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz. Evet, katılda da gayet başarılı gidiyoruz. Mesela Liverpool maçında, Liverpool maçının olduğu gün, yani aslında bugün, ben bugün çekiyorum. Çok bir maçımız yoktu aslında ama Liverpool maçında mesela ilk yarı bir buçuk üstüne aldık. Sıradaki gol aldık. üç buçuk üstü aldık. dört buçuk üstü aldık. Hepsini katılda değerlendirdik. Bekleriz efendim diyelim. Hem canlı grubumuz var, V I P grubumuz var, sponsor full paketimiz var. Size uygun olan birinden gelebilirsiniz, dahil olabilirsiniz isterseniz. Ayrıca kanalımıza şu ana kadar destek olan hem katıl üyelerine, aynı zamanda abone olup destekleyenlere, yorum yapanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve yayınımıza başlayalım. Perşembe günü UEFA Avrupa Para Ligi. <laughs> Biliyorsunuz UEFA Avrupa Para Ligi bize çok para kazandırdı. Şu an tabii maçlar biraz daha böyle artık azaldı, yani dört takım kaldı. iki iki oynuyorlar. Şimdi Eintracht Frankfurt bu sene neler yapıyor, neler yapıyor ve West Ham'ı deplasmanda iki bir yendiler. İşte Barcelona ile evde bir bir berabere kaldılar. Deplasmanda üç iki yendiler. Zaten Fenerbahçe'nin grubundaydı biliyorsunuz. Olympiakos'u evde, içeride, dışarıda yendiler falan. Yani gayet iyi bir takım. Bakarken, değerlendirirken şöyle bakıyorum ben maça. Ligde ne yapmış, Avrupa Kupalarında ne yapmış? Bunları değerlendiriyorum. Bir önceki maçın istatistikleri var zaten elimizde. West Ham'a bakıyorum. Evde ne yapmış, dışarıda ne yapmış. Aynı zamanda hem kupada hem ligde. West Ham United'da şöyle bir durum var. Deplasmanlarda en çok puanı kaybetmiş West Ham United. Ve deplasmanda en çok gol yemiş. İlginç bir şekilde mesela Eintracht Frankfurt'ta evde daha fazla puan kaybetmiş. Yani e, bakacak olursak hani bu sene zaten hani öyle bir Avrupa Kupalarına gidecek bir aşamada değiller. Zaten üç maç kaldı geriye. Avrupa Kupaları ayarında değiller. Bu sene Avrupa Kupalarında oynadıkları için zaten e, lige o kadar ağırlık veremediler.
En son Leverkusen'e iki sıfır yenildiler. Aslına bakarsanız maçın son otuz dakikasında işte fena oynamadılar. Gol de bulabilirlerdi ama bulamadılar. Ben açıkçası gol bekliyordum ama olmadı. Barcelona maçını hatırlıyorum. Eintracht Frankfurt'un evde bir bir berabere kalmıştı. Orada ne yapılacağı, ne yapacağı çok merak konusuydu falan. üç iki deplasmanda yendiler. Yani iyi savunma yaptılar, iyi geçiş hücumu yapıyorlar. Aynı şekilde West Ham'a da bu şekilde yine gol atarlar diye düşünüyorum. West Ham'da deplasmanlarda zaten gol yiyor. Ligde de zaten en çok deplasmanlarda gol yiyor. Muhtemelen Eintracht Frankfurt burada yine West Ham'a gol atacaktır. Ama West Ham da karşılık verir bu maçta diye düşünüyorum. West Ham'da bu maçtan önce Arsenal'a yenildi iki bir. Orada mesela Souček'i, Fornals'ı, e, Michail Antonio'yu falan yetmişten sonra aldı teknik direktör. Burada da büyük ihtimalle hani burada değerlendirmek için dinlendirdi diyebiliriz. O yüzden önemli bir maç. Yarı final, UEFA yarı final maçı. Ee, o yüzden de ben iki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Bana mantıklı geliyor. West Ham kazanabilir mi? Yani kazanabilir. Güçlü bir takım. Eintracht Frankfurt kazanabilir mi? Barcelona'yı deplasmanda kendi evinde yenmiş. Yani Eintracht Frankfurt da kazanabilir. Ama tarafına hiç bulaşmayacağım maçın. Ben maçın öncelikle kornerini alacağım arkadaşlar. Yani daha çok bu maçta korner çıkacak diye düşünüyorum. Bir önceki maçta yine korner maçıydı. Yine bu maçta da sekiz buçuk üstü korner, dokuz buçuk üstü korner denenebilir diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü olanı ideal. Ee, ilk yarı en çok korner West Ham denenebilir. Sonuçta Eintracht Frankfurt'un elinde iki bir gibi bir skor var. O yüzden bekleyecektir biraz daha. Bekleme oyunu oynayacak. Arkaya top atacaklar falan. Ee, öyle geçecek ilk yarı diye düşünüyorum. Hasbelkader de bir gol bulurlarsa ilk yarı en çok korner West Ham bence çok rahatlıkla gelir diye düşünüyorum. Şu an henüz açmamışlardı ama bir önceki maçta bir kırk sekiz civarı açmışlardı. Muhtemelen bunda da yine e, o şekilde bir oran açarlar diye düşünüyorum. West Ham'ın daha çok korneri ilk yarıdan değerlendirilebilir. Totalde de sekiz buçuk üstü korner, dokuz buçuk üstü korner bu maçta çıkar diye düşünüyorum. E, ama asıl maçla ilgili düşüncemi soracak olursanız, yani taraf olarak düşünecek olursanız, Eintracht Frankfurt buraya kadar getirmişken burada maçı bırakmaz diye düşünüyorum. bir bir gibi bir skor var aklımda aslında bakarsanız. O yüzden karşılıklı gol varı da mantıklı bir elli dörtten. Yani bir bir de bitirebilir maçı diye düşünüyorum. Yani bir tane atar West Ham, sonra bir tane daha atar. E, maç biter gibi geliyor. Yani bakalım, göreceğiz onu. Bunu değerlendirmenizi tavsiye etmiyorum. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil açıkçası. Ama sekiz buçuk üstü korneri çok mantıklı maçın. Evet, Rangers'la Leipzig'in maçı var. Şimdi Rangers deplasmanda Leipzig'e bir sıfır yenildi ve aslına bakarsanız hani beklediğimiz oyunu oynadı. Mesela Braga maçında da aynı şeyi yapmıştı. Deplasmanlarda, deplasmanda biraz daha böyle, e, savunma oyun, oyunu oynayıp orada, e, az skor, yani düşük skor, belki bir tane bulursam gibi kontra atak oyunu oynayıp evinde asıl skoru almaya çalışmıştı ki almıştı da.
Bu arada Leipzig'in Rus takımları direkt olarak elendiği için bu savaş mevzundan dolayı yarı finale daha rahat geldi. O yüzden burada mesela Rangers tırnağıyla gelmişken burada Rangers alsa isterim ben yani hani bu, bu maçı. Ama belli olmaz tabii. Tabii ki ilk maç gibi bir senaryo olmayacak. Bence Rangers bastırarak başlayacak ve golü bulacak diye düşünüyorum. Leipzig bu sene herkesten gol yedi muhakkak. Rangers'tan da yerler diye düşünüyorum ve atarlar da büyük ihtimalle. Karşılıklı gol varı iki buçuk üstü bence bu maçın çok mantıklı görünüyor. Ee, karşılıklı gol varının oranı bir elli dört, iki buçuk üstünün oranı da bir altmış beş arkadaşlar. Bence ikisi de değerlendirilebilir. E, taraf olarak bakacak olursanız dediğim gibi benim gönlüm Rangers'ın kazanması yönünde. Yani Rangers Eintracht Frankfurt finali olsun mesela, mis gibi olur bence yani. Ben öyle düşünüyorum. Ama tabii ki Leipzig daha güçlü. Hele teknik direktör değişikliğinden beri e, gayet iyiler. İşte Nkunku'nun performansı iyi. Bir önceki maçta mesela Angelino'nun attığı golle kazandılar falan. Yani e, takım olarak şu an iyi durumda Leipzig. Ama Rangers da kendi evinde e, neden olmasın bu maçı alabilir, alabilecek gücü var bence yani. Hiç belli olmaz. Biliyorsunuz Dortmund'a neler yaptıklarını. Burada da Leipzig'e aynı tarifiyi uygulayabilirler. O yüzden maçın tarafına bulaşmak istemem. iki buçuk üstü karşılıklı gol var. Bunları değerlendiririm diye düşünüyorum. Bu arada korner mesela bu maçta çıkmayabilir. Bir önceki maçta mesela üç korner çıkmıştı. Ee, hiç kornerini söylememiştim ben maçta ama şöyle istatistiklere bakarken gördüm. Bir önceki maçta üç korner çıkmış. İlginç. O da ilginç. Yani gerçekten. Mesela ilk yarı en çok korner Rangers denenebilir. Çünkü Leipzig öyle çok korner kullanan bir takım değil. Daha çok böyle ortaya dönerek oynuyorlar. İlk yarı en çok korner Rangers hani denenebilir. Biraz daha riskli tabii. Evet. Şimdi gelelim e, her şeyin olacağı bir maça. Marsilya Feyenoord maçı. İlk maçta da zaten her şey olmuştu yani. iki buçuk üstü oldu, üç buçuk üstü oldu, dört buçuk üstü oldu, kornerler oldu falan, karşılıklı goller. E, her şeyin beklendiği bir maç. Yine ben aynı şeyi düşünüyorum. E, Marsilya evinde en çok gol yiyen takımlardan biri. Ligde mesela deplasmanda, deplasmanın lideri şu an Marsilya ama evinde daha çok gol yiyor. Feyenoord'u söylemeye gerek yok. Zaten çok pozitif bir oyun oynuyorlar. Hem içeride hem dışarıda yediklerinden fazlasını atabilecek güce sahip gerçekten. Feyenoord gerçekten golcü bir takım. Bunu zaten bir önceki maçta gösterdiler. üç ikide kazanmışlardı. Bu maçta da yine ben iki buçuk üstü karşılıklı gol var. İşte sekiz buçuk üstü korner, hepsinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Riskli bir tercihim olacak. Hani bir önceki maçta da aslında gerçekleşti bu. İlk yarı iki iki idi hatırlıyorsunuz. Bu maçta da ilk yarı bir buçuk üstün oranı iki on yedi. Yani bunu da riskli tercih olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ama onun dışında karşılıklı gol varı bir otuz dokuz, iki buçuk üstü bir kırk beş. Yani bunlar değerlendirilebilecek oranlar. sekiz buçuk üstü korneri henüz açmamışlar ama muhtemelen bir kırk iki civarında falan açarlar diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner, dokuz buçuk üstü korner neden olmasın bu maçta değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Evet, Roma Leicester City maçı. Aslında kupaların en e, gıcık iki takımı yani benim için. Çünkü ne zaman mesela Roma'yı alsan deplasmanda işte Mourinho yedeklerle çıkar. Ne zaman Leicester'ı alsan Leicester yedeklerle çıkar falan. Artık kaçacakları yer kalmadı. Bir önceki maç bir bir zaten. Bu maç sanki hani sıfırdan tek maç üzerinden yapılacakmış gibi düşünün. O yüzden de bu maçta her şey olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Yani karşılıklı gol varı bana mantıklı geliyor. Bir önceki maçta mesela Leicester çok bastırmıştı ama işte on bir tane falan korner kullandı. Hani evde kazanayım maçı, o tarafa avantajla gideyim diye düşündü ama avantajı Roma aldı sayılır. Ama sıfıra sıfır elde var sıfır. Şimdi kendi sahasında oynayacak. Tabii kendi sahasında oynayacak bir Roma. Mesela bu sene Roma kendi evinde e, çok iyi durumda. Yani kendi evinde üç mağlubiyeti var, beş beraberliği var, dokuz galibiyeti var. E, yirmi yedi tane mi otuz tane otuz civarında golü var. İşte on beş gol yemişler. Yani az gol yiyorlar evde. E, Leicester City de tam tersi. Deplasmanlarda çok kötü bu sene. Hem e, kupalarda hem ligde deplasmanda çok kötü. Bunların hepsi bana Tammy Abraham'da bu kadar formdayken, Pellegrini varken falan Roma'nın bu maçın favorisi olduğunu düşünüyorum ben. Maç sonucu birin oranı bir doksan beş. Hani bunu riskli tercih olarak koyacağım. Çünkü Roma ne olursa olsun hani insanı yatırabilir <laughs> yani her zaman. Karşılıklı gol varı bir altmış dokuz değerlendirilebilir. Sonuçta Leicester City'de kötü bir takım değil. Premier Lig şampiyonluğu yaşamış. O tecrübeye sahip oyuncular var içinde. Mesela en çok korner Leicester değerlendirilebilir. Leicester'ın çok korner kullanacağını düşünüyorum yine ben maçta. Çünkü Roma'nın erken gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani kendi saha ve seyircisi önünde Roma bir gol bulur. Sonra Leicester saldırır saldırır. İşte belki Roma belki Leicester bir tane. Ama maç sonucu Roma gibi düşünüyorum arkadaşlar. Kendi sahasında maçı çözer gibi geliyor bana açıkçası. Evet, kupon yapalım bu maçlardan. Aklınıza yatan sizin de varsa mesela yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de mesela Eintracht Frankfurt West Ham maçının skorunu sorayım arkadaşlar size. Skor bilen iki kişiyi de canlı katıl grubumuza alalım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi gelelim kupon yapmaya. Bana en mantıklı gelenler mesela kornerler demiştim zaten. Bir tane korner kuponu yapalım mesela. İlk yarı en çok korner Rangers ve en çok korner Leicester'ı alalım. İkisinden bir kupon yapalım mesela. Şu an şeyini bilmiyorum, oranını bilmiyorum ama ortalama iki, iki buçuk civarı bir oran yapar diye düşünüyorum açıkçası. Onun dışında bir de karşılıklı gol var kuponu yapalım bence.
Eintracht Frankfurt maçının karşılıklı gol varını alalım. Bir de Marsilya Feyenoord maçının karşılıklı gol varını alalım. bir otuz dokuz biri, bir elli dört biri, o da tam böyle bir doksan sekiz iki sıfır iki falan civarında iki oranlı bir kupon yapar. O zaman arkadaşlar Cuma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans. Dikkat edin. Sizi üzecek miktarları atmayın lütfen. Görüşmek üzere.